Artık ufak ufak hafta sonunun nasıl bir hal alacağı ortaya çıkmak üzere. Önemli bir gün. Puanlamalar yapıldı, yorumlar yapıldı. Şimdi puanları topluyorum. Ve bakalım üçüncü günde günün birincisi ve günün sonuncusu kim olacak? Bunu az sonra hep beraber göreceğiz. Biraz daha heyecanla bekleyelim.
Biz beğendik ama sizin modeliniz beğenmedi.
Seyirci bilsin Alev, boş ver.
Bak böyle dürüst bir adamım ben. Açık ve net konuşurum.
Birinci olan takım
Kuaförüm sensin.
en heyecanlı ana geldik. Bugünün puanları elimde. Herkes farklı puan almış. sekiz puanla bir takım sonuncu oldu bugün. sekiz puanla üçüncü günün sonuncu olan takımı İsmihan ve Alev. Bugün sonuncu oldunuz İsmihan ve Alev. Ne diyorsunuz?
Teşekkürler. Yapacak bir şey yok.
Yok.
Yani şöyle bir şey, e, modelimiz bize bir vermişti ama arkadaşlarımız yüksek vermiş demek ki.
Söyleyecek söz bile yok.
E, onun beğenmesi ya da beğenmemesi çok önemli değildi. Ben yaptığım işten memnundum zaten. Sorun yok yani.
Makyajdan da aynı şekilde.
Bakalım önümüzde iki gün daha var. Hiçbir şey net değil şu an hala. Her an her şey değişebilir. Bir anda bütün yıldızlar barışıp çok acayip puanlar alınabilir.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Bravo. Tebrik ederim. Ve sadece bir puan farkla dokuz puanla üçüncü olan bir takım var. dokuz puanla haftanın üçüncü gününde üçüncü olan takım Ramazan ve Saadet.
Neyse.
Yine sona kaldık.
dokuz puanla üçüncü oldunuz.
Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsunuz? Bugün biraz zorlu geçti.
Ya ben anlamıyorum, çözemiyorum da gerçekten. Emek sarf ediyorsunuz. Olmayacak şeyi yapıyorsunuz. altı yedi saatlik bir işte iki saat sığdırıyorsunuz. Yani bilmiyorum, hak ettiğimi düşünmüyorum ben ya. Yani tabii.
Bakalım önümüzde iki gün daha var.
Bakacağız.
Bakalım neler olacak bu iki günde. Ve biri on bir puanla ikinci, biri de on iki puanla birinci olan
Bir puan.
iki takımımız kaldı geriye. Bir puan farkla.
Biz modelimizden beş almıştık. İnşallah bizizdir.
on iki puanla birinci olan takım Öncü ve Özlem.
Ay. Gel aşk olsun.
Hak etti mi şimdi hadi.
Siz de on bir puanla ikinci oldunuz.
Sen de etmedin. Ben ettim aslında.
Ferit ve Can.
Ama bak, üçüncü.
Herkese teşekkür ederim.
İkimizin arasından seçim yaparsan sen kendini düşünmeden.
Saygılar.
Elini vicdanına koy da söyle.
İkinci, ikiniz arasında yaparsam şeyin daha iyiydi, belirgin en azından.
Ya sen ne diyorsun?
Ha.
Ben
Tabii, aldı sonuncu oldu.
Ama ben gel gelelim.
Yok.
Ben sonuncu oldum arkadaşlar.
Onu söyleme,
Oh, oh. Sen iki.
Biz beğendik ama sizin modeliniz beğenmedi.
Ferit cevabı tatmin etmedi galiba. Bak ikimiz arasında birinci ben dedi.
Seyirci bilsin Alev, boş ver.
Böyle dürüst bir adamım ben. Açık ve net konuşurum. Bak.
Sen güzel saça yorum yapıyorsun. Ben de öyle. Ben de dürüst.
Bizim için güzel bir gündü. Günün zaten birincisi olduk. Güzel bir saç yaptığımızı ve makyaj yaptığımızı inanıyorum. Zaten modelimizle bunu kanıtlıyoruz.
Evet, puanlar bu şekilde. İsmihan ve Alev bugünün sonuncusu olurken Öncü ve Özlem de bugünün birincisi oldular. Ama bugünün önemli olan Cuma günü beşinci günde kimin birinci olacağı ve şu arkada duran masanın üstünde duran nakit on bin liranın kimin olacağı, önemli olan bu.